Şimdi terimlerden bahsediyorum. Jinekoloji demek aslında kadın sağlığı demek. Bizler jinekoloğuz, kadın sağlığı ile ilgileniyoruz ama aynı zamanda doğum da yaptırıyoruz. Bu sebeple artık 30 yaş üstü kadınlarda HPV demiyoruz. Hep korkarak geliyorlar. İşte acaba bize bir şey mi yapacaklar? Acaba canımız mı acıyacak? Acaba benden parça mı alacaklar? Böyle bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi az önce dedim çok basit, kolay. Gerçekten çok kolay. Şöyle kolay, yani sizler için de çok kolay. Canınızın acıyacağı, ağrıyacağı bir işlem değil. Bizim temel görevlerimizden biri de kadın sağlığını korumak. Hastalık olmadan önce diyoruz. Tabii ki karından ultrasonuna bakıyoruz ama aktif cinsel hayatı olmayan, vajinal muayene yapamadığımız bekar hastalarımızda elbette muayene şeklimiz bu şekilde oluyor. Rahim ağzı kanserin şöyle bir güzelliği var. Olmadan görüyor. Çocukları, genç çocuklarımızı, kız ve erkek çocuklarımızı birçok artık gelişmiş ülke aşı programına dahil ettiği için ölümlere bakıldığında kadın hastalıklarını ilgilendiren kanserleri söylüyorum ama diğerleri değil. Tabii bu konuda hem bilinçli olun hem istekli olun hem de biraz o konuda enerjiniz olsun. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bazen gerçekten işte o günlük hayatın içinde hepimiz bir yerlere koşturuyoruz. Değil mi? Zamanımız olamayabiliyor. Tedavilerini yapalım. Hastamızı kanserden koruyalım. Tamamen mantığımız bu. Bu süreçte kansere giden yol uzun. Zaten biz o süreçteki hücresel değişiklikleri bulduğumuzda sizi hem virüsten tedavi ediyoruz hem olabilecek hastalıkların da önüne geçiyoruz.
Bugün daha çok benim anlatacağım kısım kendimizle ilgili olan inançlarımız, değer algımız bir konu aslında. Neyden bahsedeceğim? Öz şefkatten bahsedeceğim. Belki aranızda daha önce bu kavramı duyan olmuştur.
Kendimizi sevmek.
Kendimizi sevmek diyoruz. Evet.
Hoşgörü.
Hoşgörü. Evet. Kendimize karşı olan galiba. Öz başa gelince.
Evet.
Fakat bazen biz de tükenebiliyoruz. Bizim de şarjımız bitebiliyor. Aynı özeni neden kendimize gösteremiyoruz aslında? Burada daha çok bugün böyle bahsedeceğimiz konu bu. Sevgi doluyuz ama iş böyle kendimize gelince ne yazık ki aynı özeni kendimize gösteremiyoruz.
Fakat açık ve net söylüyorum ki psikiyatrist değil, muhakkak ona da gidilmeli. Çünkü o bir hekimdir, gidilmeli ama bir psikologla yol alınması gerektiğini düşünüyorum.
Böyle iyi.
Olur, hiç fark etmez.
Ben uzatıyorum.
Önemli olan omurganın dik bir şekilde olması. Gözleri birkaç nefes kapattın. Zihnin giderek sakinleşsin. Kalçanın yanına koydum. Bu defa sağ elin yükseldi. Ve verirken uzattın başın üzerinden sola doğru. Son. Al nefes, yükseldin. Kalsın.
Tekrar geldim ortaya doğru ve bacaklarını öne doğru uzattın. Doğru yerleştirdin. Kaldırdın kolları yukarıya doğru. Uza, sanki tavandan bir şey almak istiyormuş. Derin nefesler al, rahat nefes ver. Biliyorum acıyor. Ama birazdan bu pozun içinden çıkacağız. Ve hiçbir acı sonsuza kadar kalmadığı gibi bu da bitecek. Ne kadar katlandığının bir önemi yok. Benim için önemli olan bacağın arkasını hissediyor olman. Şöyle bir göğüs kafesini aç karşıya doğru. Derin bir nefes al, nefesini rahatça ver. Sol kalçanın önünün esnediğini hisset.
Özellikle özel çocuklarımızın annelerine düzenli jinekolojik kontrollerin önemini anlatmak istedim. Çünkü bazen gerçekten kadınlarımız kendilerini unutabiliyorlar günlük hayatın koşturmacası için. Bunu unutabiliyorlar. Bizim hedefimiz düzenli jinekolojik kontrollerin önemi, kadın sağlığı, hastalıklar oluşmadan onu engelleyebilmek ve özellikle HPV ile ilgili bilgilendirme yapmak istedim. Rahim ağzı kanserinden nasıl korunabiliriz? Bunun aşısı var mı? Taramaları nelerdir? Kadın hastalıklarındaki diğer sorunlar nelerdir? Bunlara biraz parmak basmak istedim.
Bugün ruh ve beden sağlığı atölyesini gerçekleştiriyoruz. Annelerimize yönelik, sadece özel çocuklarımızın annelerine yönelik, özel çocuklarımız bizler için çok kıymetli ve anneleri de bizler için oldukça kıymetliler. Dolayısıyla onlar için dolu dolu geçirdiğimiz bir gün oldu.
Yoga pratiğiyle birazcık da olsa engelli anneleri için, aileleri için kendi bedenleri üzerinden kendilerine bakmalarını hedefleyen bir pratik içerisinden geçtik. Günlük hayatta yaşadığımız birçok şey beden üzerinden aslında tezahür ediyor ve biz de beden üzerinden bazı pratiklerle, okumalarla rahatlatıcı şekilde onlara bir nebze de olsa iyi gelmeye çalışıyoruz. Kendi illaki bir stüdyoya gitmesine gerek kalmadan da kendi hayatında uygulayabileceği basit birkaç tane hareket gösterdik onlara ve onu düzenli olarak tekrar ederlerse bir nebze de olsa rahatlayacaklarını düşünüyorum.
O kadar güzel şeylere parmak bastı ki hanımefendi. Bir kanser virüsündeki iyileşmeyi ilk defa burada öğreniyorum. Yani onun ölümcül olmayacağını, bir iğneyle dahi bir tedavi olunabileceğini öğrendim. Yani bunları hakikaten insanların hepsinin öğrenilmesi gerekiyor. Bilhassa özel çocuk anneleri. Mesela benim kızım 30 yaşında. Onun da bir götürülmesinin ne kadar doğru olduğunu öğrenmek çok güzel.
Birkaç soru vardı aklımda, onları sordum, bilgilendim. Bir de yapılan testler hakkında süre olarak yanlış biliyormuşum ben. <laughs> Onları öğrendim. Geldiğim çok iyi oldu. Güzel bir seminer oldu. Teşekkür ediyorum bu imkanı da kim sağladıysa.
Sorunu olan bir kişiyi teselli edebiliyoruz, faydalı olabiliyoruz. Öyle o durumdan çıkması için önerilerde bulunabiliyoruz. Peki kendimiz için yapabiliyor muyuz bunu?
Onu öğrendik. Kendimiz için yapamıyormuşuz ama bundan sonra nasıl yapmamız gerektiğini anlattı. Kendimize değer vermemiz gerektiğini anlattı. Çok rahatlatıcı, hem zihinsel hem bedensel büyük bir rahatlama, hafifleme hissettik. Eğer kişi kendini iyi hissediyorsa onun devamını getirmeli, yapmalı mutlaka, muhakkak.